Eğin dedikleri de kurban, küçük bir şehir ölem ölem. Ana ben garibem yavrum, çekemem kahır. Ana ben yetimem yavrum, çekemem kahır. Yediğim içtiğim kurban, aguyla zehir ölem ölem. Dön gel ağam, dön gel paşam, eğinli misin? Eğine dönmeye de kurban, yeminli misin? Dön gel ağam, dön gel paşam, eğinli misin? Eğine dönmeye de kurban, yeminli misin? Eğin viran olmuş kurban, baykuşlar öter ölem ölem. Diken olan yerde de kurban, güller mi biter? Diken olan yerde de kurban, güller mi biter? Benim bu derdime kurban, derman mı yeter ölem ölem. Ya ben ağlamayayım dostlar, kimler ağlasın? Şu garip gönlümde kurban, kimler eylesin? Ya ben ağlamayayım dostlar, kimler ağlasın? Şu garip gönlümde dostlar, kimler eylesin?